Üzerinde yeşil akışlar ola. Anne ben geldim, yoruldum artık her kendime rastlamakta. E acılı, sarhoş ve sarsak şiirler ...yapıştıran... ...bir adam... ...anne... ...ben geldim... Kurumuş kuyunun suyu... ...incirin sıtı... ...çoktan çekilmiş... ...bir zamanlar... ...dünya sandığım bahçeyi... ...ayrı kutlarım... ...dikenler büyümüş. Kapıdaki çıngırak kararmış nemden. Atnalı ve sarımsak duruyor ama. Oğlum, mektup yaz diyen sesin hala kulaklarımda. Anne ben geldim. Ağdaki balık, bardaktaki su kadar umarsızım. Dizlerin duruyor mu başımı koyacak? Anne, ben geldim. Oğlum. ...hayırsızım. Anne ben geldim... ...avdaki balık... ...bardaktaki su... ...kadar umarsızım... ...dizlerin... ...duruyor mu... ...başımı... ...koyacak... ...anne ben geldim... ...oğlum... ...hayırsızım... ...anne... Anne, ben geldim. Üstüm başım uzak yolların tozlarıyla perişan. Çoktan paralandı ördüğüm kazak. Üzerinde yeşil nakışlar olan. Anne, ben geldim. Yoruldum artık her yol ağzımda kendime rastlamaktan. Hep acılı, sarhoş ve sarsak şiirler çırpıştıran bir adam kurumuş kuyunun suyu. İncil'in sütü çoktan çekilmiş. Bir zamanlar dünya sandığım bahçeyi ayrı kotları dikenler bölmüş. Kapıdaki çıngırak kararmış nemden. Atmalı ve sarımsak duruyor ama. Oğlum mektup yaz diyen yani sesin hala kulaklarında. Anne ben geldim. Ağdaki balık Bardaktaki su kadar umarsızım. Dizlerin duruyor mu başımı koyacak? Anne. Ben geldim. Oğlum.